Bana sevda çekme derler, kalpsiz olsam çeker miydim? Bana sevda çekme derler, kalpsiz olsam çeker miydim? Sakın içki içme derler, dertsiz olsam içer miydim? Sakın içki içme derler, dertsiz olsam içer miydim? Teselliyi meyde buldum, gece gündüz içer oldum. Hasretin canıma yetti, aşkınla ziyan oldum. Teselliyi meyde buldum, gece gündüz içer oldum. Hasretin canıma yetti, aşkınla bir an oldum. Aşkınla bir an oldum. Keşke seni görmeseydim, bu çileyi çekmezdim ben. Keşke seni sevmeseydim, bu çileyi çekmezdim ben. Sana aşık olmasaydım, şimdi böyle içmezdim ben. Sana aşık olmasaydım, şimdi böyle içmezdim ben. Teselliyi meyde buldum, gece gündüz içer oldum. Hasretin canıma yetti, aşkınla ziyan oldum. Teselliyi meyde buldum, gece gündüz içer oldum. Hasretin canıma yetti, aşkınla bir an oldum. Aşkınla ziyan oldum. Aşkınla bir an oldum. Ah ah, teselliyi meyde buldum. Gece gündüz içer oldum. Aşkınla viran oldum. Aleykümselam Cennet kardeşim, hoş geldiniz. Mehmet kardeşim, hoş geldiniz.